Merhaba arkadaşlar, İmrenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde doğal kekik kokulu tütsü yapacağız arkadaşlar. Bir iki gün önce yayınlamış olduğum kekik yağı videosunda tütsü olarak da kullanabilirsiniz diye söylediğimde bana çok yorumlar geldi. Bu kekik nasıl biz tütsü olarak kullanacağız diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim üstünden şöyle kekiklerini sıyırıp almış olduğum çubuklar. Bunu görüyorsunuz bu şekilde. Bu biraz daha ince, bu biraz daha kalındı. İster bunu böyle takın, ister diğerini. Bu benim tütsü çubuğum. Bunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tütsü çubuğumuzu yakıyoruz ve bu gerçekten doğal bir tütsü çubuğumuz oldu. Ve gerçekten mis gibi ortalığa kekik kokusu yayılıyor ve gerçekten çok doğal bir tütsü oluyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde tamamıyla kurutmuş olduğunuz kekiklerin dallarını atmayıp tütsü tahtanızın üzerine koyup evinizde doğal bir tütsü yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten çok basit. Çöpe atmayın. Bunları bu şekilde tütsü çubuklarınızda yakıp kendiniz evde doğal mis gibi kekik kokulu tütsülerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok basit, yani bunu sadece aklımıza gelmemiş olan bir şey. Bir gün eskazara ben tütsü neyden yapabilirim dediğimde aklıma geldi. Ucundan yaktım ve gerçekten gördüğünüz gibi aynı tütsü gibi yavaş yavaş için için şöyle göstereyim size. İçin için yanıyor ve tamamıyla bitiyor arkadaşlar. Evet, bugünlük videomda bu kadardı. İmrenin Dünyası kanalına eğer abone değilseniz abone olup alttan yorum ve beğenilerinizi eklemeyi unutmayın. Hepinize güzel, sağlıklı günler diliyorum.